Birinci soru. P noktasının K noktasına göre simetri dönüşümü altındaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir denmiş. P noktası burada olsun. Eksi ikiye eksi üç. K noktası burada olsun. Eksi bire iki. Yeni noktamız da şurada olsun arkadaşlar. Şimdi P'nin x bileşenine bakalım. Eksi iki. K'ninki eksi bir. Bu bir artmış arkadaşlar. O zaman eksi bire bir eklersek burayı sıfır buluruz. P'nin y bileşeni eksi üç. K'ninki iki. Bakın bu da beş artmış. O zaman ikiye beş eklersek bunu da yedi buluruz. Evet, yeni noktamız sıfır virgül yedidir. Doğru cevap D şıkkıdır. İkinci soru. Dik koordinat düzleminde koordinatları toplamı on yedi olan bir A noktasının x eksenine göre simetri B, x eşittir dokuz doğrusuna göre simetri ise C noktasıdır. B noktasının koordinatları toplamı on bir olduğuna göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır? A noktasının koordinatları toplamı on yediymiş. Bunu x yazarsak burası da on yedi eksi x olur. Sonra A noktasının x eksenine göre simetri B noktasıymış. Arkadaşlar bir noktanın x eksenine göre simetri alınırken x aynen kalır, y'nin işareti değişir. Dolayısıyla bu A noktasının x eksenine göre simetri alındığında x'ler aynı kalacak. on yedi eksi x'in de işareti değişecek. Bu da x eksi on yedi olur. Şimdi bu B noktasıymış. B noktasının koordinatları toplamı on birmiş. Bunları toplayalım. X artı x eksi on yedi eşittir on bir. Buradan iki x eşittir yirmi sekiz. X de on dört çıkar. X on dört ise arkadaşlar o halde A'nın koordinatları on dört virgül üç olacak. Bir de A noktasının x eşittir dokuz doğrusuna göre simetri C noktasıymış. Şimdi C noktasının koordinatları toplamı da on birmiş. C noktasının koordinatları toplamı sorulmuş. Şimdi biz A noktasını x eşittir dokuz doğrusuna göre simetri alınacak. Şimdi on dört, dokuz. Bakın ne olmuş? beş azalmış. O zaman dokuzdan beş azaltırsak C noktasının apsisini dört buluruz. Ordinatı aynen kalır arkadaşlar. Ordinat değişmez. C noktasının koordinatları toplamı dört, dört, dört artı üç yediye eşittir. Doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru. Dik koordinat düzleminde verilen P O Q üçgeninde O P doğru parçasının uzunluğu eşittir O Q doğru parçasının uzunluğuna ve P O Q açısının ölçüsü elli derecedir. P noktasının y eksenine göre simetri P üssü, Q noktasının x eksenine göre simetri Q üssü noktasıdır. Buna göre Q üssü noktasının Buna göre Q üssü noktası orijin etrafında pozitif yönde kaç derece döndürülürse P üssü noktası elde edilir. Önce P noktası arkadaşlar y eksenine göre simetri alınmış. P'nin y'ye göre simetri Şurada olur. P üssü noktası. Şimdi bunu O ile birleştirdiğimizde bakın şu kenarlar birbirine eşit çıkar arkadaşlar. Ve şuradaki açı da buradaki açıya eşittir. Buraya A açısı dersem bu da A açısı olacak. Şimdi Q noktası da x eksenine göre simetriye alınmış. Ve şurada Q üssü noktası oluşturulmuş. Şimdi O ile de Q üssünü birleştirdiğimizde gene bu doğrunun uzunluğu bunlara eşit çıkar. Şuradaki açıya B açısı dersem şurası da gene B açısı olur. Bize Q üssü noktasının pozitif yönde kaç derece döndürülmesiyle bakın P üssü noktası elde edilir diye sorulmuş. Şuradaki açının tamamı soruluyor yani bize. Şimdi arkadaşlar şuradan hareket edelim. Bakın şurası doksan derece. Ortada elli var. Bir de A ile B var. O zaman A ile B'nin toplamı arkadaşlar kırk derece olur. Şimdi burada iki A var. Burada iki B var. Bir de elli var. Bize bu toplam açılar soruluyor. iki A artı iki B artı elli. Şimdi A ile B kırk diye o zaman şurası seksen olur. seksen ile de elliyi toplarsak yüz otuz derece buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Dördüncü soru. A, B ve C tam sayı olmak üzere A X artı B Y artı C eşittir sıfır doğrusunun A noktasına göre simetri olan doğrunun denklemi iki x eksi y artı dört eşittir sıfırdır. Buna göre A artı B artı C değeri aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi A X artı B Y artı C eşittir sıfır doğrusu şu doğru olsun. Bu doğrunun A noktasına göre simetri, A noktasının koordinatları bire ikiymiş. Ee, diğer doğruymuş. Bakın şu doğru. O halde şuradaki mesafe ile şuradaki mesafe birbirine eşit olacak. Buradaki doğrunun denklemi de iki x eksi y artı dört eşittir sıfırmış. Şimdi şuradaki noktanın koordinatlarını bulalım arkadaşlar. A'nın koordinatları bir virgül iki. Şimdi burada x yerine bir yazdığımızda y'yi bulmaya çalışalım. iki eksi y artı dört eşittir sıfır olur. Buradan altı eksi y eşittir sıfır olur. Y'yi altı buluruz arkadaşlar. Şimdi bu noktanın koordinatları bir virgül altı çıktı. Şimdi şu mesafe ile bu mesafe eşit diye bakın x'ler aynı. bire bir. O zaman şuradaki noktanın e, apsisi de bir olacak. Bunun ordinatını bulalım. Bakın burası iki, burası altı. Arada dört e, var. Bakın dört birim var. O zaman ikiden dört birim geriye gidersek eksi ikiyi buluruz. Bakın şuradaki noktanın koordinatları bire eksi ikiymiş. Bu doğrunun denklemi de ax artı by artı c eşittir sıfır. Buradan a'yı, b'yi, c'yi bulacağız. Şimdi bu doğruyla şu doğru arkadaşlar aynı formattadır. Buradan c'sini bulmamız lazım. iki x eksi y artı c. Bakın böyle bir şey çıkacak. X'e bir, y'ye eksi iki vererek c'yi bulalım. iki kere bir, iki. Burası artı iki olur arkadaşlar. Artı c eşittir sıfır. Buradan c'yi eksi dört buluruz. Evet. Şimdi e, denklemi tekrar yazdığımızda şöyle olacak. iki x eksi y eksi dört eşittir sıfır. Buradaki a iki çıktı. B eksi bir çıktı. C de eksi dört çıktı.
Bize bu üçünün toplamı sorulmuş arkadaşlar. Bu üçünü topladığımızda eksi üç buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soru. Dik koordinat düzleminde D C B A dörtgeni verilmiştir. D C B A dörtgeni Y ekseni boyunca pozitif yönde üç birim, X ekseni boyunca negatif yönde beş birim ötelendikten sonra elde edilen görüntü orijin etrafında pozitif yönde önce kırk yedi derece sonra yüz otuz üç derece döndürülüyor. Buna göre elde edilen D üssü, C üssü, B üssü, A üssü dörtgeninin köşe noktalarının apsisleri toplamı ordinatları toplamından kaç fazladır? Şimdi bu dörtgenin köşe noktalarını bir bulalım arkadaşlar. A'nın koordinatları bire üçtür. B'nin koordinatları arkadaşlar dörde ikidir. C'nin koordinatları üçe eksi bir. D'nin koordinatları ise bire eksi birdir. Önce y ekseni boyunca pozitif yönde üç birim ve x ekseni boyunca negatif yönde beş birim ötelenecekmiş. Arkadaşlar x'lerden beş çıkaracağız. Y'lere de üç ekleyeceğiz. Şimdi yeni koordinatlar şöyle olur. A üssü birden eksi beşi çıkarsak eksi dört. Y'ye üç eklersek altı olur. B üssünü bulalım. Aynı şekilde dörtten beş çıkarırsak eksi bir, ikiye üç eklersek beş olur. C üssünü bulalım. üçten beş çıkarırsak eksi iki, eksi bire üç eklersek artı iki olur. Sonra D noktası arkadaşlar birden beş çıkarırsak eksi dört, eksi bire üç eklersek artı iki olur. Daha sonra elde edilen görüntü orijin etrafında pozitif yönde önce kırk yedi sonra yüz otuz üç derece döndürülüyor. Arkadaşlar kırk yedi ile yüz otuz üçü topladığımızda yüz seksen derece yapar. Şimdi orijin etrafında pozitif yönde yüz seksen derece döndürmek demek orijine göre simetriğini almak demektir. Orijine göre simetri alındığında noktaların hem e, x'lerinin hem de y'lerinin işaretleri değişir. O halde A noktası şöyle olacak bakın. E, dört virgül eksi altı olacak. B noktası bir virgül eksi beş olacak. C noktası iki virgül eksi iki olacak. D noktası da dört virgül eksi iki olacak. Son durumda dörtgenin köşe noktalarının apsisleri toplamı ordinatları toplamından kaç fazladır demiş. Apsislerini topladığımızda arkadaşlar dört, beş, yedi, on bir olur. Ee, ordinatlarını topladığımızda eksi altı, eksi on bir, eksi on üç, eksi on beş olur.
Şimdi absisler ordinatlardan kaç fazla? on birden eksi on beşi çıkaralım. Eksi eksi artı yapar. on bir ile de on beşin toplamı yirmi altı olur. Doğru cevap E şıkkıdır. Altıncı soru. Dik koordinat düzleminde köşegenlerinin kesim noktası orijin olan A, B, C, D, E, F düzgün altıgeninin y eksenine göre simetri alındıktan sonra elde edilen görüntü orijin etrafında negatif yönde doksan derece döndürülüyor. Buna göre son durumda elde edilen altıgenin hangi köşesi analitik düzlemin üçüncü bölgesindedir? Şimdi bu altıgenin y eksenine göre simetri alınırsa arkadaşlar bakın şöyle olur. Şimdi A'nın yeri değişmez. D'nin yeri de değişmez. B buraya gelir. C buraya gelir. E buraya gelir. F de buraya gelir arkadaşlar. Yeni altıgenimiz şu şekilde oluşmuş olur. Daha sonra bu görüntü orijin etrafında negatif yönde doksan derece döndürülecek. Bakın şurası negatif yöndü. Burada doksan derece döndürülürse şuradaki B noktası arkadaşlar buraya gelecektir. Buradaki C noktası da buraya gelecektir. Dolayısıyla üçüncü bölgede C noktası olacaktır. Doğru cevap B şıkkıdır. Yedinci soru. Dik koordinat düzleminde verilen şekille ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı. dört birim sola ötelenirse y eksenine göre simetrisi bulunur denmiş. Şimdi arkadaşlar bunun y eksenine göre simetrisi bakın şurada olacak şöyle. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bu şekil bir, iki, üç, dört, beş birim ötelenmiş oldu. dört birim ötelenmedi. Dolayısıyla bu yanlıştır. B şıkkı dört birim aşağı ötelenirse x eksenine göre simetrisi bulunur. Bu yanlış arkadaşlar. X eksenine göre simetrisi bakın şöyle olmalıydı. Ötelemeyle bu olmaz. C şıkkı önce y sonra x eksenine göre simetrisi alınırsa oluşan görüntü sadece ötelemeyle bulunabilir. Bu da yanlıştır. Y'ye göre simetriyi yapmıştık A şıkkında. Şimdi bunu tekrar x'e göre simetrisi alınırsa bakın şekil şöyle olacaktır. Bu da ötelemeyle bulunamaz. Bu da yanlıştır. D şıkkına bakalım. Saat yönünde yüz seksen derece döndürülürse orijine göre simetrisi bulunur. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. C şıkkında yaptığımız arkadaşlar aslında saat yönünde yüz seksen derece döndürmek demek. Yani iki eksene göre de sırasıyla simetrisi alındığında bu oluyor. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. E, saat yönünde yüz seksen derece simetrisini aldığımızda gene şu şekil oluşur bakın. Dolayısıyla bu orijine göre simetrisidir. E şıkkı saat yönünde doksan derece döndürülürse x eksenine göre simetrisi bulunur denmiş. Bu da yanlıştır. Şimdi şöyle saat yönünde arkadaşlar doksan derece döndürürsek şöyle olur bakın.
Bu simetrisi değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. Sekizinci soru. Dik koordinat düzleminde bir köşesi orijinde olan O A B C dikdörtgeninde O A doğru parçasının uzunluğu x birim ve O C doğru parçasının uzunluğu y birim ve x eşittir iki y'dir. Bu dikdörtgen B köşesi etrafında negatif yönde doksan derece döndürüldükten sonra elde edilen görüntü C köşesi etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülmüştür. Buna göre en son elde edilen görüntüdeki dikdörtgenin orijine en yakın noktasının orijine olan uzaklığı kaç birimdir? O A x birimmiş arkadaşlar. O C de y birimmiş ve x iki y'ye eşitmiş. Bu şekil B köşesi etrafında negatif yönde doksan derece döndürülmüş. B köşesini sabit tutacağız. Negatif yön arkadaşlar bu, bu taraftır. Saatin dönme yönüdür. Şimdi doksan derece döndürürsek A şuraya gelir. E, O noktası şuraya gelir arkadaşlar. C noktası da şuraya gelir bakın. Şöyle yapalım. Şimdi bu şekil arkadaşlar C köşesi etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülmüş. Pozitif yön şu taraf. C'yi bu sefer sabit tutacağız. O halde arkadaşlar B şuraya gelir. O şuraya gelir. A da buraya gelir. O zaman yeni dikdörtgenimiz bu şekilde oldu. Bakın şöyle. Son durumda bize denmiş ki elde edilen görüntüdeki dikdörtgenin orijine en yakın noktasının orijine olan uzaklığı kaç birimdir? Bakın şurasıdır arkadaşlar orijine en yakın nokta. Şimdi birleştirelim orijinle. Bakın bir dik üçgen oluştu. Buradan şu mesafeyi hesaplayacağız. Şimdi şurası y birimdir. Burası gene y birim olur. Dolayısıyla bakın burası x olur arkadaşlar. Burası da x'tir. Bakın ikizkenar bir üçgen çıktı. X, x. O zaman burası da arkadaşlar x kök ikidir. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninden bunu görebiliriz. Doğru cevap A şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Dik koordinat düzleminde D üç x eksi dört y eşittir on iki doğrusunun x ekseninde beş birim sola ötelenmesiyle elde edilen görüntüsü D üssü ve D üssü doğrusunun y eksenine göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü D üssü ikidir. Buna göre D ve D üssü iki doğruları ile y ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir denmiş. Şimdi D doğrusunun x eksenine göre beş birim sola ötelendiğinde arkadaşlar D üssü doğrusu oluşuyormuş. Bunu bulurken x gördüğümüz yere x artı beş yazacağız. Eksi dört y eşittir on iki. Düzenleyelim. üç x artı on beş eksi dört y eşittir on iki. Buradan üç x eksi dört y eşittir eksi üç bulunur. Şimdi bu D üssü doğrusu. Bu doğrunun da y eksenine göre simetrisi alındığında D üssü iki oluyormuş. Y eksenine göre simetrisi alınırken x'in katsayısının işareti değişir arkadaşlar.
Şöyle olur. Burada her iki tarafı eksiyle çarparsak D üssü iki doğrusu üç x artı dört y eşittir üç olarak bulunur. Şimdi bu D üssü doğrusu, bir de D doğrumuz vardı. İlk başta verilen üç x eksi dört y eşittir on iki. Bu iki doğrunun y ekseni ile arasında kalan kapalı bölgenin alanı sorulmuş. Şimdi bu iki doğruyu çizelim arkadaşlar koordinat düzleminde. Önce D doğrusunu çizelim şunu. X'e sıfır verirsek y'yi eksi üç buluruz. Şurası olsun. Sonra y'ye sıfır verirsek arkadaşlar bu sefer x'i dört buluruz. Şurası. Evet, bu iki noktadan geçen doğrumuz şu şekildedir. Bu D doğrusu. Bir de şurada bulduğumuz D üssü iki doğrusunun grafiğini çizelim. X'e sıfır verirsek y üç bölü dört olur. Şurası olsun. üç bölü dört. Y'ye sıfır verirsek x'i bir buluruz. O da şurası olsun arkadaşlar. Bu doğru da şöyle geçecektir bakın. Şurası bir olsun. Şimdi bize bu iki doğruyla y ekseni arasında kalan e, alan sorulmuş. Burada bir üçgen oluştu. Üçgenin alanı bulunurken arkadaşlar bakın burası taban. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden bulacağız. Önce tabanını bulabiliriz. Bakın üç bölü dört ile üçü topladığımızda arkadaşlar üç artı üç bölü dört on beş bölü dört olur tabanımız. Yükseklik de şurasıdır. Yani bu iki doğrunun kesişim noktasının apsisidir. Şimdi bu iki doğruyu arkadaşlar yok etme yöntemiyle çözdüğümüzde x'ini bulabiliriz. Bakın taraf tarafa toplayalım. Şimdi taraf tarafa toplarsak y'ler gider. Burada altı x olur. Burası da on beş olur. Sonra x'i buradan on beş bölü altıdan beş bölü iki olarak buluruz. Yani şu yükseklik arkadaşlar beş bölü iki çıktı. Şimdi bu üçgenin alanını bulalım. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanımız on beş bölü dört. Yüksekliğimiz beş bölü iki. Çarpıp ikiye böleceğiz. Evet, beş ile on beşi çarptığımızda yetmiş beş bölü sekiz olur. Bir de orada iki var. Onu da ters çevirip çarptığımızda yetmiş beş bölü on altı olur. Doğru cevap A şıkkıdır. onuncu soru. Dik koordinat düzlemindeki A B C dik üçgeninin C köşesi etrafında saat yönünde döndürülmesi ile A üssü B üssü C üçgeni elde edilmiştir. Üçgenin A üssü köşesi x ekseni üzerinde olduğuna göre B üssü noktasının apsisi ile ordinatı toplamı kaçtır?
A noktasının koordinatları beş virgül sekizmiş. O zaman B noktasının koordinatları beş virgül sıfır olur. B C doğru parçasının uzunluğu arkadaşlar altı birimdir. A B doğru parçasının uzunluğu sekiz birimdir. O zaman altı, sekiz, on üçgeninden A C doğru parçasının uzunluğu da on birimdir. O zaman bu döndüğünde arkadaşlar bakın burası on olacak. A üssünün koordinatları da o zaman yirmi bire sıfır olur. Sonra buradaki A üssü B üssünün uzunluğu sekiz olur. C ile de B üssünün uzunluğu altı birim olur. Şimdi şu açıya noktalı, bu açıya çizgili dersem arkadaşlar. Şimdi bu döndüğünde burası da çizgili olur. Burası da noktalı olur. Şimdi B üssüden tabana bir dikme indirelim şu şekilde. Şurada oluşan açı da gene noktalı olacaktır. Çünkü noktalıyla çizgilinin toplamı doksan derece olduğu için. Şimdi buradaki şu kenara arkadaşlar biz x dersek, şu kenara da y dersek, şu iki üçgenin benzerliğinden dolayı x ve y'yi bulabiliriz. Şimdi soldaki üçgende noktalının karşısında altı var. Sağdaki üçgende noktalının karşısında x var. Soldaki üçgende doksanın karşısında on var. Sağdaki üçgende doksanın karşısında altı var. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar x'i otuz altı bölü ondan üç virgül altı buluruz. O zaman B üssü noktasının bakın apsisini bulmuş olduk. Şurada on bir vardı ya C. Buna üç virgül altıyı eklediğimizde on dört virgül altı olur B'nin apsisi. Gelelim ordinatını bulmaya. Y'yi bulalım. Soldaki üçgende çizgili açının karşısında sekiz var. Sağdaki üçgende çizgilinin karşısında Y var. Gene bu on bölü altıya eşittir. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptığımızda y'yi altı kere sekiz kırk sekiz, ona böldüğümüzde dört virgül sekiz buluruz. Arkadaşlar şu mesafe bakın dört virgül sekiz, yani B üssünün ordinatını bulmuş olduk bu sefer. Bize neyi soruyordu? B üssü noktasının apsisi ile ordinatının toplamı. Şimdi apsisi on dört virgül altı, ordinatı da dört virgül sekiz. Bu işlemi yaptığımızda on dokuz virgül dört buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. on birinci soru. Dik koordinat düzleminde A ve B noktaları x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim ötelenerek sırasıyla D ve C noktaları elde ediliyor. Buna göre köşeleri A, B, C ve D noktaları olan dörtgenin alanı kaç birim karedir? Bir koordinat düzlemi çizelim arkadaşlar şu şekilde. A noktasının koordinatları ikiye yediymiş. Burası iki olsun. Burası da yedi olsun. A noktası burada. Şimdi bunu üç birim sağa ötelersek arkadaşlar pozitif yönde. Bakın şöyle olacak. Burası beş olacak ve D noktası oluşuyormuş.
Sonra B noktasının koordinatları eksi bire dörtmüş. Eksi bire dört de şurada bir yerde olsun arkadaşlar. Şurası B noktası. Şimdi bunu da arkadaşlar üç birim pozitif yönde ötelersek şuraya gelir bakın. Burası da C noktası olur. Bunun koordinatları da ikiye dört olur. Oluşan dörtgen şu şekilde bir paralel kenardır. Bu paralel kenarın alanı sorulmuş. Şimdi bunun tabanı üç birimdir. Yüksekliği de üç birimdir arkadaşlar. O zaman alanı da üç kere üç, dokuz birim kare olur. Doğru cevap A şıkkıdır. on ikinci soru. Dik koordinat düzleminde bir kenarı x ekseni üzerinde bulunan bir A B C eşkenar üçgeni çizilmiştir. Bu üçgenin köşe noktalarının y eksenine göre simetriği alındıktan sonra x ekseni boyunca pozitif yönde dokuz birim ötelendiğinde elde edilen üç nokta bir köşesi orijinde olan bir üçgenin köşelerini oluşturmaktadır. Bu iki üçgenin de içinde kalan bölge bir kenar uzunluğu bir birim olan bir eşkenar üçgendir. Buna göre A B C üçgeninin çevresi kaç birimdir? A B C üçgeninin y eksenine göre simetriği alındığında oluşacak olan üçgen şurada olacak. Bakın burası A üssü. Sonra buralarda bir yerde B üssü olacak. Ve burası da C üssü olsun. Daha sonra bu üçgen pozitif yönde dokuz birim ötelendiğinde bakın buradaki kesikli çizgiyle gösterilen üçgen oluşmuş. O zaman A üssü ile bakın şuradaki nokta arasındaki mesafe arkadaşlar dokuz birimmiş. Şimdi şurada bir eşkenar üçgen oluşmuş. O zaman bunun kenarları bir birimdir. dokuzdan biri çıkarsak geriye sekiz kalır. O zaman şuradaki A üssü O ile O A arasındaki mesafelerde dörder birim olacak. Bakın şuralar dörder birim. dört, dört daha sekiz. bir de burada dokuz oldu. Dolayısıyla buradaki eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu beş birim çıktı. Bize eşkenar üçgenin çevresi sorulmuş. O zaman üç kere beş, on beş birim olarak çevresini bulmuş oluruz. Doğru cevap C şıkkıdır.